Devam edelim. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in tartışma yaratan sözleri meclise taşındı. AK Parti cephesinden gelen tepkiye CHP aynı tondan karşılık verdi. Taslak aşamasındaki barolar düzenlemesiyle Canan Kaftancıoğlu'na verilen hapis cezası da iki partiyi karşı karşıya getirdi.
CHP'nin bu söylemlere girmesi, HDP'nin bu sinsi planlarının meşrulaştırması olarak görmekteyiz.
Eğer söylediğini anlamıyorsanız bir izan ve zeka sorununuz var.
Tunç Soyer'in sözleri gündemi belirledi. İktidarla muhalefet arasında yeni bir polemiğin fitili ateşlendi.
1800'lerde İzmir'in bir bayrağı olmuş. Yeşil beyaz çizgili bir bayrak. Benim aklımda bir İzmir parası çıkartmak vardı. Hatta buna İzcoin diye bir isim de koymuştum.
Siz ayrı bir bayrak ve paraya sahipseniz orası egemen bir bölgedir.
Biz İzmir sevdasıyla İzmir nostaljisidir.
AK Parti grubundan Soyer'e eleştiri gelirken Kılıçdaroğlu, belediyelerimize kumpas kurmak istiyorlar dedi. Turizmde bir İzmir markası yaratmak isteyen Soyer'e yönelik linç kampanyası yürütüldüğünü savundu.
Bölücü terör örgütünün sinsi planları vardır. Onların bir paçavrası vardır.
Bunlardan medet umar hale gelmek siyasi tükenmişliğin açık bir göstergesidir.
Barolar düzenlemesi de iki partiyi karşı karşıya getirdi. AK Parti grubu MHP'nin de destek verdiği taslakla ilgili bilgilendirme için muhalefet partilerinin kapısını çaldı ama tartışma bitmedi.
Arkadaşlarımız çalışmaları son kerteye getirdiler.
Bu baroları bölmek istiyorlar ya. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'ni de bölelim. Ak baro, halk baro, ak esnaf, halk esnaf.
CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'nun hapis cezasının istinaf mahkemesince onaylanmasına da tepki gösterdi Engin Altay.
Çok ama çok büyük bir tesadüfle yenilenen İstanbul seçimlerinin yıl dönümünde İstinaf Mahkemesi tarafından onandı. Bu çok açıkça yargı sopasıyla siyaset dizayn etmektir.